Malumunuz geçenlerde de bir açıklama yapmıştım. Ee, iki bin yirmi üçün Mart ayından beri Merkez İlçe Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Ekibimle beraber bugüne kadar üç tane seçime girdik. Merkez İlçe Teşkilatı olarak elimizden gelen her şeyi sonuna kadar yaptığımızın inancındayız. Buradan tekrar tüm Merkez İlçedeki yönetici arkadaşlarıma, mahalle başkanlarıma, köy temsilcilerime, teşkilatımızın tüm mensuplarına, tüm üyelerimize teşekkürlerimi sunuyorum sizlerin karşısında. Ee, yerel seçimden sonra malumunuz bir seçim kaybı yaşadık. Vatandaşımızın takdiri bu yöndeydi. Ee, seçim sonrasında daha önce yapmış olduğum açıklamada olduğu gibi sağlık sorunlarım ve işlerimin yoğunluğundan dolayı e, bu görevden feragatimi il başkanımıza sunmuştum. Fakat sürecin devam ettiğini, e, değerlendirmesini daha sonra yapmamız gerektiğini söylediğinden dolayı bugüne kadar bu görevimize layığıyla devam ettiğimizi düşünmekteyiz. Bugün itibariyle genel merkezimizin onayıyla e, il Siyasi ve Hukuk İşler Başkanımız Hüseyin Özyılmaz kardeşimiz Merkez İlçe Başkanlığı'na atanmış bulunmakta. Bugün de görevi devir teslim amacıyla burada toplandık. Kendisine Merkez ilçeyi çok sağlam bir ekiple kendisine emanet ediyoruz. Umarım Yalova'da çıtayı daha da yukarılara çıkaracaktır. Önümüzdeki seçimlerde ben hep şunu ifade etmişimdir. Partilerin hepsi seçim kazanmak için kurulmuştur. Ee, inşallah önümüzdeki seçimlerde de kendisi ekibiyle beraber güzel başarılara imza atacaktır. Merkez ilçeyi dediğim gibi kendisine teslim ediyoruz. İnşallah başarılı işlere imza atarsınız. Rabbim utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun. Biz e, yirmi seneye yakın bu partide görev aldık. Şimdiden sonra da biz bu partinin her zaman hizmetindeyiz. Kim ne derse desin bizim içimizdeki AK Parti sevgisi, Recep Tayyip Erdoğan sevgisini kimse e, sorgulayamaz. Biz bu yolda bugüne kadar geldiğimiz gibi şimdiden sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Üzerimize düşen ne varsa içeride olmamıza gerek yok. Dışarıda da elimizden gelen her şeyi sonuna kadar ortaya koyacağımıza hiçbir şüpheniz olmasın. Hüseyin kardeşimin devamlı yanındayım. Telefon kadar yakınız tabirinden de daha öte, nefesi nefesimle bir diyebilirim. Elimden gelen ne varsa kendisi için desteğimi, partim için desteğimi sonuna kadar vereceğimi tekrar tekrar ifade ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Teşekkür ederim. Kıymetli abim diye hitap ediyorum. Ben çünkü siyasetin bir araya getirdiği ama siyasetin bir arada tutmaya yetmediği bazı arkadaşlıklar vardır. Orada da karakterler, dünya görüşleri devreye girer. Aydın abi de ben ona abi de hitap ediyorum. Uzun yıllardır birlikte çok güzel çalışmalara imza attık. Sonra bir kısa bir merkez ilçe tandanslıyım bu arada. Uzun yıllar merkez ilçede görev aldım. İlçe başkan yardımcılığı görevinde bulundum.
Ee, bir kısa bir ayrılık, aslında buranın evladıyım. Hep merkez ilçede bulundum. İl yönetimi maceramız oldu. İl başkan vekilliği görevinde bulundum. Süreç içerisinde tabii Aydın abiyle her zaman istişare halindeydik. Çok ciddi iki tane seçim geçirdik. Ee, Aydın abiyle beraber il başkanımız Sayın Umut Gümüş Güçlü ile beraber e, bir milletvekilliği seçimi, bir de yerel seçim. Tabii orada bir zafer kazandık ancak yerel seçimde hiç de beklemediğimiz makul sebepler, sayılabilecek sebepler vardı. Hepimizin bildiği ekonomik gerekçeler vardı. Yerel seçimlerde bir başarısızlık yaşadık. Ancak ekip olarak, ekip olarak hep en iyisini yapmaya çalıştık. Gayret ettik, mücadele ettik. Bu anlamda Aydın Başkanımızın da yaptığı çalışmaları göz ardı edemeyiz. Dediği gibi harika bir ekip bıraktı. Hep beraber, bu ekiple beraber tekrar AK Parti'yi kaldığı yerden devam noktasında kendisinin de tecrübelerinden, desteklerinden faydalanacağız. Süreç içerisinde göstermiş olduğu ilgiden, alakadan, desteklerinden ötürü İl Başkanımız Umut Güçlü'ye, milletvekillerimize, Kadın Kolları Başkanımız Seylan Dicle Şimşek'e, Gençlik Kolları'na hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Hep beraberiz, biriz, beraberiz, aileyiz. Kendisine çalışmalarından ötürü teşekkür ederim. Bu tabii bir veda değil. Aydın abiyle biz hala beraberiz, hep beraberiz. Bu bir devir teslim töreni. Makamlar, mevkiler geçicidir. Bizler de bu makamda geçici bir süre oturduğumuzun farkındayız. Rabbim oturduğumuz koltuklarda vazifemizi layığıyla yapabilmeye nasip etsin.
Amin.
Allah utandırmasın hiçbirimizi.
Amin.
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.